Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Facebook'umuza, blogumuza veya diğer normal sitemize nasıl M P üçleri indirme linki olarak aktarabiliriz? Şimdi arkadaşlar sizlere daha önce sitemde yapmış olduğum bir linkim var. Bunu tıklayıp sizlere göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi tıkladığım anda direkt indirme linki ile karşılaşıyoruz. Şimdi <clears throat> önce bir e, bilgisayarımdaki M P üçü yirmi beş megabayta düşürerek sizlere göstermek istiyorum. Neden yirmi beş megabayt? Eğer yirmi beş megabayt üstü olduğu zaman şurada örnekte olduğu gibi tıklıyorum ve bizi e, Google Drive'ın e, sitesine, yani kendi sayfamızda değil de ikinci bir sekme açarak bize indirmeye e, yönlendiriyor. Biz bunu istemiyoruz. Biz direkt tıklayan kişilerin direkt sitemizin dışına çıkmadan e, indirme linkini göstermek istiyoruz. Evet. İlk önce bilgisayarımızdan M P üç Quality Modifier diye bir e, programımız var. Bu M P üçü küçültüyor. Yani ses e, kalitesinden ödün vermeyerek düzenli bir şekilde şurada dosya ekle diyoruz. Örneğin hangi M P üçü küçültelim? Burada T N T T V'nin e, Hayatın Şifreleri adlı program var. Cübbeli hocamızın. Açıyoruz. Burada değer olarak da otuzu seçiyoruz. M P üç olarak da biz bunu zaten indir, e, küçülteceğiz. Başla diyoruz. Ve tabi bu arada pausaya tıklayayım. Siz de yormayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M P üçümüzü küçülttük. E, M P üç Quality diye bir program var. Onunla küçülttük. Bakalım. Burada output'u altmış. yirmi üç megabayta, yirmi üç nokta sekiz megabayta düşürmüş. Peki bunun, e, önceki orijinal hali kaç megabaytmış? doksan altı nokta sekiz megabayt. Evet. M P üçümüz hazır. Şimdi bunu <clears throat> Google Drive'e yükleyeceğiz.
Evet, Google Drive'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Google hesabınızdan Google Drive'a ulaşabilirsiniz. Burada biz dosya yükle diyoruz. Yükle dediğimizde o küçülttüğümüz M P üçü bulacağız. Evet, output dosyası aç diyoruz. Ve şu an yükleniyor. İsterseniz yine pause yapayım. Yorulmayın bu arada. Evet arkadaşlar, Google Drive'e yüklediğimiz M P üçümüz hazır şu an. Evet, şimdi onu şurada buluyoruz. Evet. T N T T V Hayatın Şifreleri adlı Cübbeli hocamızın sohbetini yüklemiş olduk. Şimdi bunu sitemize indirme linki olarak nasıl aktaracağız? Şimdi arkadaşlar önce blogumuza gidelim. Kayıtlardan yeni kayıt açıyoruz. Yeni yayın diyoruz. <clears throat> Benim P C biraz ağır. Hakkınızı helal edin, bekletiyorum. Buraya şimdi başlığımızı atacağız. Başlığımız neydi? T N T T V'nin e, programını bulacağız. Evet. Hayatın şifreleri. Bunun şeyini kopyalıyoruz. Adını kopyalıyoruz. Ondan sonra yayınımıza yapıştırıyoruz. Evet, bunu yapıştırdı ve sonunda da indir yazarsak da daha uygun olur. Ondan sonra bu Google Drive'da e, direkt indirme linki var. Ben bunu videonun altına atacağım. Oradan bunu kopyalarsınız. Bu olmadan olmaz işimiz. Bu direkt indirme linkini kopyalıyoruz. E, bu bağlaya tıklamadan önce de şu yazıları karartıyoruz. Sonra bağlaya tıklıyoruz. Ondan sonra şu bölüme yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi geri Google Drive'a dönelim. Google Drive'de paylaş butonu var. Paylaşa tıklıyoruz. Buradaki yazıları da kopyalıyoruz. Buradaki linki daha doğrusu kopyalıyoruz. Bitti deyip Bu linki şuraya yapıştırıp arada bir kod var. Sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Sıfırdan itibaren tabi denk getirebilirsek. Evet, sıfırdan itibaren öbür slide slide'a varana kadar kopyalıyoruz. Bu aradakini kopyalıyoruz. Geri sitemize, yani blogumuza gidiyoruz. Şu şu en sonuna yapıştırıyoruz. Yapıştırdık mı? Ondan sonra tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra da yayınla diyoruz. Ondan sonra blogumuza gidelim. Burada bir yenile yapalım. Evet, gördüğünüz gibi T N T T V Hayatın Şifreleri programı sitemize gelmiş durumda. Tıklayalım bakalım. Evet, benim P C biraz ağır, idare edin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi direkt indirme linki geldi. Dosyayı kaydet diyor. Kaydedelim bakalım. Evet. Neyse, onu görmenize gerek yok. Normalde kaydeder. Evet arkadaşlar, olay kısacası bu. <clears throat> Burada e, ki şeye çok e, dikkat edin. Aradaki bu koda, bu paylaşma koduna, şu aradaki sıfırdan itibaren başlayan ve şu slide'a kadar varan yere kadar bu sizin e, Google Drive'daki M P üçün kodudur yani. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına bu Google Drive direkt indirme linkini atacağım inşallah. E, artı sizin ihtiyacınız olan diğer programda M P üç Quality Modifier. Bu programda indirirseniz yirmi beş megabaytın altına M P üçlerinizi indirirsiniz. Hem indirenler de rahat indirir. Tabi burayı da otuza getiriyoruz. Ondan sonra tıklayıp M P üçümüzü küçültüyoruz. Bu da önemli arkadaşlar. Yoksa diğer şekliyle örneğin bu, e, bu M P üç normalde doksan sekiz e, megabayttı ve bu program vasıtasıyla da e, kaç olduydu? yirmi üç mü olduydu? Herhalde yirmi üç megabayta düşürdü. Evet. Tekrar teşekkür ederim beni izledi-, izlediğiniz için. Hayırlı günler diler. Hoşça kalın.